For my family, for my friends, for my daughter. And also one of the most amazing thing again is that my daughter knows the song of Galatasaray. Even me, I don't know. And she's just 2.5. So for me, I'm enjoying my stay here. The people of Galatasaray, the fans, the club has really been amazing to me and my family. And I'm really enjoying my football here. It give me some sense of belonging to be able to play for one of the biggest club in the world, and of course the biggest club in Turkey. For me, I'm really happy, and I hope to see the season and win trophies for this club.
Şu ana kadar burada olmaktan dolayı çok çok keyif yemek. Şu ana kadar burada olmaktan dolayı çok çok keyif aldım. Daha önceki röportajlarımda da söylediğim gibi şu anda burada olmaktan dolayı keyif alıyorum ve keyfini çıkartmaya çalışıyorum. Da söylediğim gibi şu anda burada olmaktan dolayı keyif alıyorum ve keyfini çıkartmaya çalışıyorum. Burada inanılmaz bir taraftar grubu var. Özellikle Türk halkı futbolu çok seviyor. İnanılmazlar. Büyük bir tutkuyla bağlılar. Ben ve ailem burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Özellikle kızım 1,5 yaşında olmasına rağmen Galatasaray maçlarını biliyor, bunları söylüyor. Ve burada olmaktan dolayı hem ben hem ailem hepimiz çok mutluyuz. Ve ayrıca Galatasaray, Türkiye'nin en büyük takımında da görev almaktan dolayı çok mutluyum.
En golcü sezonunu geçiriyor. Rekorunu kırdı.
So you scored too much goal here and you will be the most goal score.
Galatasaray tarihinin en çok gol atan yabancı futbolcusu olmasına da çok az kaldı. Galatasaray formasıyla gözüne kestirdiği yeni rekorlar var mı?
You will be the foreign player that scored the most. Do you have more record that you want to break?
For me, when coming here, I didn't thought of trying to surpass anyone in terms of goals or trophies won. I was just coming here to add to the quality the team has already had. And of course, in course of doing my job, I was able to get so many goals thanks to my teammates, thanks to the coach, to the management, to the president, for giving me the confidence in which I needed in such a difficult time to arrive to Galatasaray. But of course, I think to be able to repay the faith that the club, the fans, everyone had in me is to be able to get the fifth star alongside with my teammates. And we have 5 games left, an important games. I think I'm ready to give my everything for this club, just like as I have always done since I arrived here. So for me, the most important thing is about Galatasaray now. It's about winning the trophy. It's about getting the fifth star. And I hope by the special grace of God, we're gonna get it.
Buraya gelmeden önce herhangi bir şekilde birilerinin gol sayısını, rekorunu kırayım veya daha önüne geçeyim gibi bir amacım yoktu. Sadece kaliteyi arttırmak için buradaydım. Ancak buraya geldikten sonra tabii ki takıma, hocama, başkana, yönetime bana verdikleri, buraya gelmem için verdikleri destek sonrasındaki verdikleri destek için çok çok teşekkür ederim. Buradayken 5. yıldızı takacağız. 5 maçımız kaldı. Şu anda ona odaklandık ve onun için de her şeyimi vermeye hazırım bu 5 maç boyunca. Önemli olan Galatasaray'ın burada başarısı.
Son bir soru.
Ömer Bey, Osimhen'i biz yeşil sahalarda biliyoruz.
Ömer Bey.
Çok centilmen, çok çalışkan bir futbolcu.
Very gentleman on the pitch.
Reklam çekimlerinde nasıl bir Osimhen gördünüz?
How it was during the commercial shooting.
Bir de bir diziniz var. Orada canlandırdığınız bir kulüp başkanı karakteri var. O kulüp başkanı
Karakter.